Ben buradayım dostlarım. Mikrofonum nerede? Jess ve Danny burgerleri hazırladı. Jüri ne diyecek bakalım? Steve.
Dokunma. Burgerleri kesmemiz gerekiyor. Herkes denemeli. Hazır, alabilirsin.
Oh, teşekkür ederim. Hadi deneyelim. Çok lezzetli.
Bunu kastetmemiştim. Tamam, deneyelim. İlginç görünüyor. Çok ilginç bir tadı var. Bu farklı bir şey ve çok lezzetli. Çilek sosu hiçbir şey bozmamış.
Buna inanmıyorum. Ah, bir şans vereceğim onlara. Birazcık deneyelim. Bu kadarı bile benim için yeterli. Oh, çok korkunç, ne diyecek? Arkadaşlar merak etmeyin Bay Joe. Burgeriniz nasıl? Çok güzel. Bu inanılmaz bir kombinasyondu. Çok sevindim, beğendim. Vay be, üçlü beğeni harika. Jess ve Danny yine kazandı. Tebrikler.
Oley, başardık.